Sence bu tarz benimde kim birinci olacak?
Ezgi olacak.
Bence Ezgi birinci olacak. Tarzını çok beğeniyorum. Çok güzel giyiniyor. Onun hak ettiğini düşünüyorum.
Bence Ezgi Baylar.
Neden Ezgi?
Tarzı bence daha iyi. En azından hani topluma daha göre uyuyor. Mesela Ayşegül'ün kazanmasını istemiyorum çünkü fazlasıyla açık giyiniyor. O yüzden yani benim gönlümce Ezgi Baylar'ın kazanmasını istiyorum.
Sizce bu tarz benim yarışmasında kim birinci olacak?
Aycan, Nurcan, Şencan. <laughs> o, o birinci olacak.
Neden? Güzel tarzlarını beğeniyoruz. Tarz kızlar. Para harcıyorlar.
Ayşenur.
Bence de Ayşenur olacak. Neden? Çünkü daha...
Bence tarz.
Tarz, evet. Stil sahibi.
Sizce bu tarz benim yarışmasında kim birinci olacak?
Aycan Nurcan kardeşler olur. Ee, çok güzeller.
İkizler.
Neden?
Çünkü çok tarzlar.
Yani tarzını çok beğeniyorum. Kendisinin de e, oradaki diğer bütün yarışmacılardan farklı giyindiğini düşünüyorum. Bence Ayşegül.
Sizce bu tarz benim yarışmasında kim birinci olacak?
Ayşenur Balcı.
Sizce bu tarz benim yarışmasında kim birinci olacak?
Ayşenur. Ayşenur. Ben de Ayşenur.
Bu tarz benim yarışmasında kim birinci olacak?
İkizler birinci olacak.
Sizce bu tarz benim yarışmasında kim birinci olacak?
İkizler birinci olur.
Ezgi.
Neden?
E, onu daha çok beğeniyorum. Birinci olacağını düşünüyorum o yüzden.
Sizce bu tarz benim yarışmasında kim birinci olacak?
Bence Aycan ve Şencan birinci olacak.
İkizler. Neden? Ee, tarzlarını daha çok beğeniyorum.
Sizce bu tarz benim yarışmasında kim birinci olacak?
Bence Ayşenur Balcı birinci olacak.
Neden?
E, çünkü tarz sahibi olduğunu düşünüyorum bu yüzden.